Herkese merhaba. Beyaz Sevenler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğulcan. Uzun süre oldu görüşmeyeli. Sizi çok özledim. Nerelerdeydin diye sormayın. Bu başka bir videonun konusu. Uzun uzun dertleşeceğiz. Uzun uzun konuşacağız. Ama şimdi sizinle çok farklı bir konuyu konuşacağız. Kedi sahiplenmek mantıklı mı? Kedi sahiplenilir mi? Kedi sahiplenmek doğru mu? Tüm bu sorularımıza cevap bulacağız. O zaman daha fazla uzatmadan ve sizi de bekletmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç kovada küçük detaylar not aldım. Detayları konuşmadan önce ben sizi oğlumla tanıştırayım. Oğlum Uzay, gel. Oğlum merhaba de izleyenlerimize. Arkadaşlar tanıştırayım. Uzay ailemizin yeni üyesi, 2,5 yıldır. Bugün birazcık mutsuz. İç dış paraziti olmaya gittik veterinere. Biraz korktuk, gerildik. Daha fazla onu böyle tutarak germek de istemiyorum. Zaten kendi egemenliğini ilan etti. Bir yerden sonra şey oldu. Biz onun misafiriyiz evde. O ev sahibi. Oğlum orada Uzay. Sizi Uzay'la da tanıştırdığıma göre artık detaylara geçebiliriz. Evet arkadaşlar, biz Uzay'la soğuk bir kış gününde tanıştık. Arkadaşlar ilk görüşte sevgiye inanır mısınız? Ben inanmazdım. Ta ki Uzay'la tanışana kadar. Ben bütün hayvanları çok severim. Kedi, köpek, su aygırı, timsah, dinozor, orangutan, zürafa. Bütün hayvanlar benim için çok değerli. Ama Uzay'ı ilk gördüğümde bütün hayvanlar bir tarafa, Uzay benim için diğer tarafa oldu. Sonra Uzay'la hikayemiz başladı. Yaklaşık 2 hafta boyunca ben ona kuru mama, yaş mama suyunu verdim. Evdeki yemeklerden götürdüm, verdim. Aramızdaki o bağ her geçen gün daha da güçlendiğini hissediyordum. Bu 2 haftanın sonunda acaba Uzay'ı evime davet etsem kabul eder mi düşüncesi yavaş yavaş kafama girmeye başlamıştı. Sonra ben bunları düşünürken akşam eve girerken yine o karşıma çıktı. Hadi dedim gel seninle eve gidelim. Kucakladım, eve getirdim. Korktu, ürktü. Hemen koltuğun altına saklandı. Ama şöyle bir durum da var. Evde ne tuvaleti var, ne kumu, ne maması, hiçbir şey yok. Biz onu biraz peynir verdik. Sonra bu bir ishal oldu bütün gece. O gidiyor. Ben arkası bezlerle dolaşıyorum böyle evin içinde. Ertesi gün oldu. Hemen veterinere gittik. Veterinerden de bütün ihtiyaçlarımızı aldık. Aşımızı oldu. İç dış parazitimizi de oldu. Ve hemen koşa koşa eve geldik. Hemen mamasını verdim. Tuvaletini, kumunu hazırladım. Ve Uzay'la hikayemiz başladı. Ve oğlum 2,5 yıldır benimle yaşıyor. Kedi sahiplenmek mantıklı mı? Sorunun cevabını ben veremem size elbette. Çünkü bu sizin içinizde yaşayacağınız ve karar vereceğiniz bir durum. 2,5 yıl boyunca Uzay'la neler yaşadık, artıları ve eksileri bir kedi sahibi olarak bunları size aktarmaya çalışacağım. Ve sadece bu videoda kendi düşüncelerimde olsun istemedim. Hayatında kedi olan ya da kedi sahibi olan kişilere de kedi sahiplenmenin Zor ve güzel yönlerini sor. Onlardan da çok güzel cevaplar aldım. Onu videonun sonunda sizlerle onları da paylaşacağım arkadaşlar. En önemli konulardan bir tanesi şu arkadaşlar. Sadece kedi sahipleneceksiniz değil. Eve bir hayvan alacaksanız ekonominiz buna uygun mu? Bir kendinize bunu sormanız gerekiyor. Gerçi öncesinde sormanız gereken çok soru var ama bu o sorulardan bir tanesi. Aylık en büyük giderlerimizden bir tanesi kedi kumu, maması, kuru maması, yaş maması ve veteriner masrafları. Gerçi veteriner masrafları her şey yolunda giderse aylık olmuyor ama o da hatırı sayılır bir meblağlara ulaştığı oluyor. Arkadaşlar ilk önce kedinizi bir veterinere götürün. Veteriner bir muayene, iç dış parazitini, hani gerekli aşılarını falan bir yapsın. Evinizi o küçük tatlı canlıya açabilirsiniz. En büyük giderlerimizden bir tanesi mama. Ben aylık olarak alıyorum mamayı. Mama seçimi çok önemli. Çünkü piyasada o kadar çok mama var ki seçenekler içinde kayboluyorsun. Bunu nasıl çözdüm? Veterinerime sordum. O bana Uzay'a en uygun olan mamayı önerdi. Ve bir diğer aylık giderimiz kedi kumu olacak. Ben Uzay için 10 litrelik kedi kumu kullanıyorum. Kedi kumu seçerken arkadaşlar çok iyi araştırmanız gerekiyor. Bir sürü kedi kumu markası var. Sizin seçmeniz gereken topaklanan kum. Ya olabildiğince en iyi topaklanan kumu seçin. Yoksa kediniz büyük abdestini ya da küçük abdestini yaptığında kum topaklanmayacak ve etrafa saçılacak ve kedinizin patileriyle birlikte de evinizin farklı noktalarına dağılacaktır kum taneleri. Ve bu da ciddi bir temizlik sorununa yol açacaktır ve hastalıklara da yol açma ihtimali var. O yüzden mümkün olduğunca iyi araştırın ve iyi bir kum markası seçmeye özen gösterin ve yine bunu veterinerinize sorabilirsiniz. Bir diğer konuya geçecek olursak o da şu tuvaletin temizliği. Arkadaşlar kedinizin tuvaletini her gün temizlemeniz gerekiyor. Yoksa çok kötü bir koku oluyor ve kediniz mutlu olmuyor. Kedinizin ve sizin mutluluğunuz için kedinizin tuvaletini her gün temizleyin. Diğer konuya geçelim hemen. Veteriner masrafları. Bir evcil hayvanınız varsa veteriner masrafları da olmazsa olmaz. Benim Uzay'ımın veteriner giderleri şöyle. 3 ayda bir iç dış parazit oluyor ve tekrarlaması gereken aşıları oluyor. Uzay için planlı veteriner harcamalarım bu ikisi. Bir de ekstra hastalanır bir şey olur. Onun için ekstra bir veteriner masrafı çıkıyor ortaya. Kısaca veterinerle olacak ilişkilerin bunlar. Evet arkadaşlar, bir diğer maddemiz oyuncak. Eğer sokaktan bir kedi sahiplendiyseniz bu kedi çok oyuncu olacaktır. Kediler özellikle topları aşık oluyorlar ya. Bir sürü topu var Uzay'ın. Bir oradan oraya, bir buradan buraya, bir şöyle bir öyle. Allah'ım Allah'ım. Oyuncak almayı unutmayın arkadaşlar. Birçok kişi şu düşünceye giriyor. Kedimin oyuncağı var, onlarla oynasın, beni bir salsın düşüncesi oluyor. Arkadaşlar sakın bu düşünceye girmeyin. Günde en az 20 dakika, hadi hiç zamanınız yok 15 dakika kedinize zaman ayırmanız lazım. Çünkü az önce de dediğim gibi onlar çok oyuncu canlılar, oynamak istiyorlar ve ilgi istiyorlar. Tüm gün evde oluyorlar ve onların da enerjisini atmaya ihtiyaçları var. Onlarla oynayın, zaman geçirin, evde canları sıkılmasın. Ha ama bir de şöyle bir durum var. Ben bütün gün evde olmuyorum, işim oluyor, iş gereği dışarı çıkıyorum. Kedim bütün gün evde tek başına duracak diyorsanız yine arkadaşlar Kedi sahiplenmeyin. Çünkü gerçekten canları çok sıkılıyor ve bu onlar için negatif bir durum. Mutsuz oluyorlar. Ama yine de ben çok kedi sahiplenmek istiyorum diyorsanız ona bir yoldaş, arkadaş. Çünkü sizin olmadığınız zaman birbirleriyle oynayıp zaman geçirmeleri lazım. Kediniz evde tek başına duracaksa çoğu zaman bir değil iki kedi. En sağlıklısı bu. Evet arkadaşlar, bir diğer konumuz tüy dökmeleri. Özellikle mevsim geçişlerinde çok tüyleri dökülüyor arkadaşlar. Tarayarak falan, kaliteli mama kullanarak miktarını azaltmış olursunuz sadece. Yoksa tabii ki bu onların doğasında var. O tüyler dökülecek. Ve bir diğer konumuz da arkadaşlar sabır. Sabırlı mısınız? Ki ben uzayla yaşamaya başlamadan önce hiç sabırlı birisi değildim. Ama teşekkür ederim. Oğlumun üstümde emeği çok fazla. Bana çok şey öğretti. Sevdiğin için sabretmeyi öğretti. Canım oğlum benim ya. Minnak minnak nasıl geziyor görmeniz lazım. Ölürüm ben ona. Evet arkadaşlar, geceleri artık gece ne oluyorsa ortalıkta deli deli koşuşturuyor. Anlamıyorum ya, bir oradan bir oraya bıdı bıdı bıdı. Her akşam düzenli olarak canım oğlum koşuyor ve yaramazlık. İlginizi ve dikkatinizi çekmek için oradan oraya zıplarken birkaç ev eşyanıza zarar verebilir, kırabilir. Yaramazlık yapabiliyorlar. Bu da aklınızda bulunsun. Size uzayın derlerini, yaramazlıklarını, gece deli gibi oradan oraya koşuşturmasını anlattım. Ben onunla hayatımı, onunla evimi paylaşmaktan çok mutluyum. Bütün zorlukları ve beni tırmalamasını, uzaya olan sevgim bütün zor yönlerini unutturuyor. Kalbimde huzura ve mutluluğa sebep oluyor canım oğlum. Videonun başında demiştim yani sadece kendi düşüncelerim değil, hayatımda kedi olan, kedi sahibi olan insanlara da sordum. Onların da fikirlerini, düşüncelerini aldım. Şimdi diğer insanlar ne diyor? Hadi bir onları öğrenelim. Evet arkadaşlar, kağıtla işimiz bitti. Kağıdımızı uğurladık kenara. Şimdi hayatımda fikrine, düşüncesine, kendisine çok önem verdiğim birisinin cevabını okuyacağım size. Kedi sahiplenmek mantıklı mı? Değil. Çünkü bir hayvanı sahiplenmek gönülden, yani kalpten olmalıdır. Mantıksal değil, duygusal yaklaşılmalıdır. Yoksa onun bir canlı olduğunu unutur, sevgiden yoksun, biblodan farksız bir aksesuar olarak görür ve eve yakışmadığını düşündüğümüzde atmak isteriz. Çoğu insan geçinen yaratığın yaptığı gibi. Teşekkür ederim bu güzel cevap için. Bir diğer cevabımıza geçelim. Diğer kişimiz de, ona da buradan selamlar olsun. Çok teşekkür ediyorum soruma cevap verdiği için. Demiş ki ve bu kişinin bir kedisi değil iki kedisi var. Olumsuz yönleri: evinizde deri olan eşyalarınız tırmanılacak. Az da olsa mutlaka tüylerle karşılaşacaksınız. Her gün mama verip tuvaletini temizleme sorumluluğunuz olacak. Gece uyurken bir anda bir şey üzerinize zıplayıp sizi uyandırabilecek. Bu sebeple bazen baş ağrılarıyla uyanacaksınız. Ortada ip, toka gibi nesneleri ortaya atamayacaksınız. Her kedide olmamakla birlikte yemeye çalışacak. Kendi kedimin dilinden iki defa 15 santimlik kalın ip çıktı. Benim Uzay ip, toka, paket lastiği gibi şeylerle oynamayı çok seviyor. Ama yutmuyor. Sadece oynuyor. Ama bakın yutabilirlermiş. Bu konuda da dikkatli olun. Mutfakta ortada bıraktığınız yiyecek türlerinin tadına bakmaya ya da sevdiği şeylerse yemeye çalışacak. Evet arkadaşlar, Uzay bunu bana sık sık yaşatıyor. Mutfağa giriyor ve sevdiği bir şey varsa onu ortadan yok ediyor. Evet arkadaşlar, az önce okuduklarım olumsuz yönleriydi. Şimdi size olumlu yönlerini, güzel yönlerini okuyorum. Yine aynı kişinin mesajı bu. Yalnız olsan da yalnız hissetmiyorsun. Sürekli yanında seni asla terk etmeyecek bir can var. Korkak biriyseniz evin farklı yerlerinden gelen seslere ilk koşup bakan o oluyor. Sıcacık ve yumuşacık sarılıp uyuyacağın bir can oluyor. Bazen sen uyurken o gelip haberin olmadan yatıyor yanına. Birilerinin sana bu denli bağlı olduğunu bilmek iyi geliyor insana. Kediler iyi ki varlar. Birden fazla kedisi olan birisi olarak söylüyorum. Aynı cinste bile olsa her kedi farklı yapıda ve karakterde oluyor. Bu da onlarda farklı farklı huylar, davranışlar görüp eğlenmenize ya da kızmanıza sebep olabiliyor. Ve son olarak şunu söylemiş. Gerçekten sağlıklı bir kedi bakmak istiyorsanız ve tüy probleminden kurtulmak istiyorsanız kaliteli mama, veteriner kum ve kum kokusu gidericiler ile düzenli olarak masraflarınız olacak. Her şeye rağmen iki kedim var. Onları çok seviyorum. Sevgim tüm olumsuzluklarına gülümseyip geçmeme sebep oluyor. Çok teşekkür ederim bu güzel cümleler için. Bir diğer cevabımız da şu arkadaşlar. Kedi dünyanın en rahatlatıcı hayvanı. Sahiplenmek çok mantıklı. Öncelikle dışarıdaki o kadar başıboş hayvana bir aile olmak kendini iyi hissettiriyor. Aynı zamanda evde varlığını hissetmek ayrıca bir insana enerji veriyor. Hatta bir değil iki kedi olması daha güzel, daha mantıklı demiş. Çünkü kediler köpekler kadar sosyal bir hayvan değil. Bundan kaynaklı uzmanlar iki kedi sahiplenmenin daha iyi olduğunu söylüyorlar. Vay. Masraflı bir durum olduğunu unutmamak lazım. Ucuz mama almamak gerekiyor. Onların da sağlıklı beslenmeye ihtiyacı olduğunu unutmamak lazım. Evde bir çocuk varmış gibi düşünmeliyiz. Onların duyguları olduğunu unutmamalıyız. Sevdiğimizi hissettirmeliyiz. Evde bir kedi olması sahibine terapi oluyor. Sahiplenin, sahiplendirin de. Çok teşekkür ediyorum bu güzel cevap için de. Ve hemen ardından bir diğer cevabımıza geçelim arkadaşlar. En başında mükemmel bir antidepresan olarak düşünüyorum. Rahatlatıcı etkisi çok fazla. Mırmır sesiyle vücuttaki o yorgunluk, o stres hepsi yok oluyor. Zor yönü diye benim için bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece düzenli bakıma ihtiyaçları var. Temizliği karşılanırsa hiçbir zor yanı ya da sıkıntılı bir yönü olduğunu düşünmüyorum. Bu güzel cevap için de çok teşekkür ediyorum. Ve diğer cevabımızda mama fiyatlarından <laughs> dert yanmış ve tüy dökmelerinden dert yanmış. Bir de onun birden fazla kedisi var. 2, 4, 3 tane falan olması lazım olarak hatırlayamadım şu anda. Ve o kediler birbirleriyle kavga ederken sidik kaçırıyorlarmış. Bundan da çok müzdarip. Bu cevap için de çok teşekkür ediyorum. Ve son cevabımızda Benim çok yakın bir arkadaşım var ve dişi kedisi var. Arkadaşlar özellikle dişi kediler uzun süre çiftleşmediğinde sağlıksal problemler yol açabiliyor bu durum. Sahiplendiyseniz ve kediniz 1 yaşındaysa erkek ya da dişi hiç fark etmez. Kısırlaştırmayı düşünebilirsiniz. Hatta düşünmeyin, kısırlaştırın. Sizin ve çevrenizin kulak sağlığı için. Evet arkadaşlar, cevaplar böyleydi kısaca. Eğer benim atladığım, Oğulcan şunu söylemeyi unut dediğiniz bir konu varsa da yorum kısımlarına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kısaca anlatmaya, aktarmaya çalıştım. Umarım bu video hayatınızda güzel şeylere vesile olur. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize tatlı bakın.